Aslında video bırakacaktım ama şu güzel sözün üzerine bir şeyler açıklamam lazım. Din özünde yaşansa yaşamın anahtarıdır. Gerçekten de doğru, çok detaylı, çok derin bir konu. Hemen girmek istemiyorum. Ama eğer konuşmalar ilerlerse ben size daha derin felsefik şeyler anlatırım. Benim anlatmak istediğim şey şu. Bütün peygamberler bulundukları toplumlarda önce toplumun bir bireyi olmuşlardır. Sıradan bir birey olmuşlardır. Daha sonra o toplumlarda dinsiz olmuşlardır. Dinden çıkmışlardır. Bulundukları toplumun dininden çıkmışlardır. Hatta onlara böyle kafir olmuşlar, dinsiz olmuşlardır. Sonra yeni bir din getirmişlerdir. Aslında bütün ahlaklı insanların, büyük insanların ya da dünyaya katkısı olan bütün insanların özünde bu eksistansiyel, varoluşsal yapı söz konusudur. Bütün insanlar önce toplumun bireyiyken, onların sıradan bir insanıyken oradan dışa çıkması lazım. Bunun acısını çekmesi lazım. Yani bulunduğunuz dinin dışına çıkamıyorsanız, bunun dışına çıkamıyorsanız o hakiki dini, hakikat dinine ulaşamazsınız. Önce onun dışına çıkmanız lazım. Onu sormanız lazım. Onun kalıplarını kırmanız lazım. Şimdi bazı felsefecilere göre de, bazı İslam felsefecilere göre de hep insanın tekamülü, gelişimi bu şekilde oluyor. İnsan bir şeyi, bir zihniyetin içine girer, sonra ondan geri çıkar, sonra bir daha girer, bir daha çıkar. Bu sürekli devam eder. İnsan sürekli gelişir, kamilleşinceye kadar. Kamilleştiği zaman da öbür tarafa <laughs> havale olur. Konular geniş, konular derin. Konuşmak isterim, söylemek isterim ama okuma yazmayı bilmeyen birine de kalkıp türel, integral anlatmak gibi oluyor. Yani matematikte çıkartma toplama bilmeyen birine kalkıp türev anlatmak gibi değil mi? İntegral anlatmak gibi. Felsefe konular biraz farklı. Sizler de gelin, bilelim, birlikte bilelim, birlikte düşünelim, birlikte arayalım. Putlara tapmayalım, hakikat arayalım. Çünkü hak, bakın işte hak kelimesi İslam felsefesinde hak demek gerçeğin ta kendisi demektir. Yani hak Tanrı demektir. Gerçeğin ta kendisine Tanrı demiştir İslam felsefesi. Aynı zamanda hak kişinin hakkı, hak adalet diyoruz değil mi? O hak da kişinin varoluştan doğası gereği doğasıdır. Kişinin doğasıdır.
Nasıl mesela? İşte kedi süt içer, tavuk buğday yer, değil mi? Buğday kediye, tavuğu sütü tavuğa verirseniz bu haksızlıktır. Hak sütü kediye vermek, buğday tavuğa vermektir. Bak bu hak kavramı aslında insanın bütün sorularının yattığı bir konudur. Çok daha derindir aslında. Bunu ben Batı felsefesinde de bunlar derindir. Hiç girmeyeceğim. Ama bir düşünmeniz açısından hakkı, hakikati ve Tanrı'yı aramanız açısından önemli konulardır.